Hemen hemen birçok kişi vücudunda ağrı hissettiği anda doktor kontrolü olmadan ilaçlara başvuruyor. İşte bu kullanılan ilaçların başında ağrı kesiciler geliyor. Yapılan araştırmalara göre Türkiye en fazla ağrı kesici kullanan ülkeler arasında ilk sıralarda yer alıyor.
İlaçları her zaman akılcı kullanmayı tavsiye ediyoruz hekimler olaraktan. Bir hekime, bir sağlık çalışanına danışmadan ilaç almayı çok fazla önermiyoruz. Her ağrınız olduğunda ağrı kesici içemeyiz. Her ateşimiz olduğunda, her hasta olduğumuzda antibiyotik içemeyiz.
Reçetesiz yani bilinçsizce kullanılan ağrı kesiciler zamanla vücutta ciddi zararlara yol açabiliyor.
Çok fazla akılcı olmayan ilaç kullanımlarının neticesinde özellikle ağrı kesiciler gibi non-steroid dediğimiz grupta kullanılan ağrı kesiciler bir süre sonra sık mide kanamaları, mide kanamasından sonra mide delinmesine yol açabilecek düzeye geliyor. Bu şekilde gelen hastalarımız oluyor. Özellikle ileri yaş grubu, mide problemi olan.
Ağrı kesicilerin yanı sıra bilinçsiz antibiyotik kullanmak da oldukça tehlikeli.
Lüzumsuz yere kullanılan her antibiyotik sizin vücudunuzda karaciğer, böbreklerinize zarar veriyor. Aynı zamanda direnç geliştiriyor. Belki basit giriş antibiyotiğiyle çözülecek işlerimiz bir sonrakinde o kadar çok antibiyotik kullanılıyor ki çok daha ağır, çok daha üst grup antibiyotiklere geçmek zorunda kalıyoruz. Çünkü aslında basit giriş seviyesinde fayda göreceğimiz hastalıklardan artık o antibiyotik grubundan fayda görmemeye başlıyoruz. Çünkü çok sık kullanıldığı için vücut ona karşı bir direnç geliştiriyor.